Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Değerli izleyenler, Gün Gün Atatürk, Yatağanbaba'yla Nutuk ve Günlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. Nutuk'ta bu bölümde neredeyiz? Kayseri'de miyiz? Pardon, Kastamonu. Kastamonu valisinin İstanbul hükümetince değiştirilmesi ve bundan çıkan olay. Şimdi bunu okuyacağız. Efendiler, Kastamonu'da vali bulunan İbrahim Bey, ben ordu müfettişi iken kurmay başkanım olan Albay Kazım Bey'in şahsen tanıdığı bir kimseydi. Bu sebeple kendisine her türlü sırlar bildirilmişti. Aramızda şifreli haberleşmeler yapılıyordu. Kendisi İstanbul hükümet tarafından İstanbul'a davet edildi. Bu daveti yerine getirmemesi gerekirken anlaşılmaz gerekçe ve düşüncelerle İstanbul'da tutuklanmak için Kastamonu'dan ayrılmıştı. İstanbul, İbrahim Bey'in yerine bir başkasını Kastamonu'ya vali olarak atamıştı. Bu kişi Eylül'de İnebolu'ya varmış bulunuyordu. Kendisinin tutuklanmasını oradaki ilgililere emrettik. İzninizle biraz etraflıca anlatayım. Kastamonu bölgesinde ve Kastamonu il merkezinde gevşeklik ve zayıflık belirtileri görülmeye başlayınca, Kastamonu'ya güvenilir ve güç sahibi bir subayın gönderilmesini Ankara'da bulunan Ali Fuat Paşa'dan rica etmiştim. Fuat Paşa, Kastamonu Bölge Komutanı sıfatıyla oraya Albay Osman Bey'i göndermişti. Osman Bey tam 16 Eylül günü Kastamonu'ya varmıştı. Biz de kendisinden yeni gelen vali için verdiğimiz emrin uygulanmasını bekliyorduk. Bildirdiğim emri verdikten sonra uygulama ve yürütme hakkında telgraf başında bilgi bekliyorduk. Gece olmuştu. Kastamonu'dan benimle konuşmak istediğim bilgiyi verecek bir kimseyi bulamıyordum.
Nihayet 16-17 Eylül gecesi Kastamonu ve dolayları komutanı Albay Osman Bey Kastamonu telgrafhanesine geldi ve aynen şu telgrafı verdi. Telgraf vermek, telgraf çekmek. Demek ki o zamanlar telgraf vermek de deniyor. Bugün Kastamonu'ya geldim. İstanbul hükümetinin adamları, vali vekili ve jandarma komutanın oyunu ile evimde tutuklandım. Vatanseverlik örneği subaylarımızın yardımlarıyla şimdi kurtuldum. Ben de vali vekilini ve jandarma alay komutanını birlikte tutuklattım. Telgrafhaneyi işgal ettim. Buradaki durum önemlidir. Kongreden istirham ediyorum. Kongreden istirham ediyorum. Buraya aldığı bütün kararları ile ilgili bilgi vererek Sayın Kastamonu halkını aydınlatsın. Yeni valinin İnebolu'ya indiği haber alındı. Hakkında nasıl bir işlem yapılacaktır? Burada vali vekili ve başkalarının tayini konusunda Milli Kongre'nin bana yetki vermesini ve bu istirhamımla ilgili cevabı şu anki makine başında beklemekte olduğumu arz ederim.
Neyleyim ben bu canı neyleyim? Sensiz deli olmuş nereden bileyim? Kaderimiz böyle yazılmış dedi. Mutlu ol yeter kurtul dileyim.
Osman Bey ile makine başındaki görüşmemiz şu şekilde devam etti. Kendisinden sordum. Şimdi orada duruma hakim misiniz? Ne kadar kuvvetiniz vardır? Orada il ileri gelenlerinden güvenilir kim vardır? Yeni tayin edilip İnebolu'ya geldiği haber alınan valinin adı nedir? Osman Bey'in cevabı şuydu. Halen ile hakim durumdayım. Her halde kongrenin bana yardımcı olması ve beni aydınlatması gerekir. Atanan valinin Konya valiliğinden emekli, çok eski bir zat olduğu söyleniyor. Adı Ali Rıza'dır. Kuvvetim 250 kişilik bir tabur ve 4 tüfekli bir ağır makineli bölüğünden ibarettir. Daha halk ile görüşülmemiştir. İl ileri gelenlerinden defterdar Ferit Bey vardır. Osman Bey'e şu emri verdim. Şimdi siz vali vekilini kendi üzerinize alınız. Bütün askeri ve sivil kuvvetleri elinizde tutmaya tam olarak yetkilisiniz. Gelmekte olan valiyi hemen tutuklatacak çabuklukta tedbirler alınız. Yaptıklarımıza açıktan açığa karşı koyanlara karşı kararsızlığa düşmeden silah kullandırınız. İl defterdarı benim Diyarbakır'dan tanıdığım Ferit Bey ise size yardım etmesi gerekir. Bolu mutasarrıfına aldığınız durumu ve yetkiyi hemen şimdi bildirerek onun da İstanbul'a karşı aynı şekilde hareket etmesini tarafımızdan söyleyiniz. Sinop mutasarrıfı Mazhar Tevfik Bey'e de benim tarafımdan aynı talimatı veriniz. Yanınızda hangi şifre anahtarı vardır?
Osman Bey'in cevabı: Vali vekilliğini defterdar Ferit Bey'e vereceğim, kendi üzerime alamayacağım. Bildiğiniz Ferit Bey'dir. Sinop mutasarrıfı bildiğinizdir. Kendisi görevden alınmıştır. Vekilliği jandarma tabur komutanı Remzi Bey'dedir. Mazhar Tevfik Bey'in Sinop'ta olduğu bildiriliyor. Şimdi anahtarı tutuklu alay komutanındadır. İstendi, alacağım cevaba göre bildiririm efendim. Yanınızda başka şifre anahtarı var mıdır? Ferit Bey şimdi nerededir? Durum hakkında bilgisi var mıdır diye sordum. Durumdan bilgisi yoktur. Şimdi çağırdı, gelecektir. Ben hiç şifre anahtarı almadım. Çünkü tutuklanacağımı bilmiyordum. Makam şifresi ile yazarım, ümidinde idim cevabını verdim. Oradaki jandarma tabur komutanı kimdir? Ne kadar jandarma kuvveti vardır? Emriniz altına girdi mi sorusunu yazdırdım. Buna da verdiği cevapta jandarma komutanı Emin Bey yanımda ve benimle işbirliği yapmıştır. Merkezde jandarma sayısı 35 kadardır. Polis müdürü Halil Bey ve yanımda ve benimle işbirliği etmiştir. Polis sayısı 40'tır. Piyade tabur komutanı Şerif Bey biraz budala olduğundan şimdilik tutuklanmıştır. Jandarma tabur komutanı Emin Bey yüzbaşıdır. Defterdar Ferit Bey geldi, yanımdadır. Emin Bey'i biraz anlatır mısınız sorusuna 1902 parantez içinde 318 çıkışlı Üsküplü Emin tanırsınız. Ayrıca ellerinizden öpüyorlar cevabını verdi. Bunun üzerine şu satırları yazdırdım. Emin Efendi'yi tanırım, teşekkür ederim. Ferit Bey'e durumu anlattınız mı? Önemli hususlar makam şifresiyle bildirilebilir. Sinop mutasarrıfı vekili olan jandarma komutanı güvenilir bulunmadığı takdirde yerine sizce uygun görülecek birinin vekilliğe getirilmesi için gerekli olan tedbirler düşünülmelidir. Yardıma ihtiyaç duyuyor musunuz? Osman Bey, kuvvete ihtiyaç duyup duymadığımı daha sonra arz edeceğim. Jandarma tabur komutanı yeni geldiği için durumu anlaşılamamıştır efendim cevabını verdi. Osman Bey'e başka bir söyleyeceği olup olmadığını ve Ferit Bey'le durum değerlendirmesi yapıp yapmadıklarını sorup anladıktan sonra şu telgrafı yazdırdım. Osman Bey'e ve Ferit Beyefendi'ye. Alınacak tedbirler ve yapılacak işlerinizde başarılar dilerim. Bize durumunuzdan ve gelmekte olan valinin tutuklandığından haber vermenizi bekleriz. Mustafa Kemal.
Sonraki bölümde değerli izleyenler, Kastamonu'dan İstanbul'a karşı harekete geçiyor ara başlığı var. Tam rüzgar başladı. Okuma işini bitirdim. İyi oldu. Rüzgara yakalanmadan hallettik bugünkü çekimi de. Bir yaka mikrofonum olsa bu sıkıntıları çekmeyeceğim. Programın sonunda söylüyorum, şimdiden söyleyeyim. Bakın, yaka mikrofonu şart bu çekimler için. 10.000 lira civarı yaka mikrofonları. 100, 200, 500, 1000 lira fark etmez. Gücünüze göre desteğinizi göndermenizi bekliyorum.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk'ün gününe değerli izleyenler, anlatacağım anı ilginç hem de çok. 2 Nisan'da Nasihat Heyeti Ankara'da başlığını taşıyor. Ankara'ya bir nasihat heyeti gönderiliyor Mustafa Kemal Paşa'nın bu yoldan dönmesi için, ama sonuçta bambaşka bir şey oluyor. Dinleyelim. İstanbul'un işgali üzerine Anadolu'ya geçen birçok yurtseverle birlikte esas gayelerinin Atatürk'ü mücadeleden vazgeçirmek olduğu sonradan anlaşılan bir heyet de 2 Nisan 1920'de Ankara'ya ulaştı. Yusuf Kemal, ekranda gördüğünüz, Rıza Nur, Abdullah Azmi ve Vehbi Hoca'dan oluşan grupla konuşur konuşmaz Atatürk, bu kişilerin kendisini güya yola getirmek için gönderilmiş bir nasihat heyeti olduğunu anladı. Bu heyeti görevlendirenlerin düşüncelerine göre Atatürk, Osmanlı İmparatorluğu aleyhine, padişah aleyhine, Yüce İslam Hilafeti aleyhine uygunsuz bir takım hareketlerde bulunan bir kişiydi. Onun bu hareketlerini düzeltmesi devlet, millet ve memleket için lazım ve hayırlı olacaktı.
Heyet üyeleri elbette bir sonuç vermeyen bu görüşmeden sonra İstanbul'a dönmeye hazırlanırken Atatürk kendilerine şöyle dedi. Ben sizi Türk milletinin namuslu, haysiyetli ve anlayışlı fertleri olarak kabul ettim. Sizin benimle buluştuktan ve milli dava üzerinde benimle hasbihal ettikten sonra beni terk edip İstanbul'a dönmeniz doğru olmaz. Bunu size yakıştıramam. Burada kalacak ve benimle beraber çalışacaksınız. Heyettekiler Atatürk'e karşı çıkmamakla birlikte İstanbul'a geri döneceklerine dair namus sözü verdiklerini ve kalmaları halinde bu sözlerini yerine getirmemiş olacaklarını söyleyince Atatürk çözümü buldu. Haklısınız. Sizi bu durumdan kurtarmak için tek çare sizi tutuklamaktır. Şimdi emrediyorum, İstanbul'a gidemezsiniz, tutuklusunuz. Böylece sözlerinde durma yükümlülükleri ortadan kalkan ve vicdanları rahatlayan heyet üyeleri Ankara'da kalarak önemli görevlere atandılar ve milli mücadeledeki yerlerini aldılar. Ortadaki problemi çözmek ve insan kazanmak. İki iş birden çözülmüş değerli izleyenler. Burada Atatürk'ün yaptığını işi kitabına uydurmak gibi hafif görebilenler olur, olacaktır ama o iş öyle değil. Bu tip durumlarda Kur'an-ı Kerim'in çözümü de bu. Yusuf peygamber kuyuya atılıyor. Ondan sonra oradan birileri çıkartıyor. Bunu köle olarak satıyor. Sonra zindana düşüyor. Sonra rüya yorumluyor. Sonra Firavun'un kulağına gidiyor. Sonra Firavun bunun huzuruna çağırıyor. Ona önemli yetkiler veriyor. Ondan sonra kardeşleri geliyor. Bir tane kardeşinin gitmesini istemiyor. Tıpkı Atatürk'ün bunların İstanbul'a dönmesini istemediği gibi. Ama dönmeler de lazım. Yusuf peygamber gitmesini istemediği kardeşinin heybesine kralın bir eşyasını saklıyor. Ondan sonra kralın eşyası kayboldu diye, Firavun'un eşyası kayboldu diye ortalık ayağa kalkıyor ve bundan çıkıyor. Hırsızlık. Oranın kanununa göre İnsan hırsızla yakalandığı vakit işte o kimden çalındıysa onun kölesi mi ne oluyordu? Şimdi tam hatırlayamadım konuyu. Netice kardeşi gitmiyor, kalıyor. Yusuf peygambere diyor, ben işte Yusuf'um. Ne yaptı şimdi burada Yusuf peygamber? Kardeşine hırsız muamelesi yaptırdı. Ama hırsız muamelesi mi yaptırdı? Hayır. Oradaki kanunları aştı. Olay budur. Burada da Mustafa Kemal Paşa, bunlar söz verdiler şimdi geri dönecekler. Oradaki o sözü, o kendisini bu şekilde vatana kötülük eden biri olarak görenleri haksız çıkartmak, onların gönderdiklerinde yanında kalmak istiyorlar. Kalmalarını sağlamak için bunu yapıyor. Bu peygamberin yaptığı da, Atatürk'ün yaptığı da bu bağlamda ele alınmalı. O zaman işin rengi değişir. Doğrular ve kanunlar döneme, şartlara göre yorumlanır, şekil alır ve icabı yapılır. Öbür türlü bunlara kalsa padişah Atatürk için idam ferman da çıkartmıştı. Ne yapsaydı? Kendini astırsa mıydı kanun diye? Hayır. Geçtiğimiz günlerde ben böyle bir çalışmamı yayınladım. Sokrates mi haklıydı yoksa Galile mi? Facebook arşivimden bulup okuyabilirsiniz. Enteresan felsefi bir tartışmadır. Yusuf Peygamber'in bu başından geçen olayın yazısını da yazmıştım. İftiracı peygamberler, sahtekar sanatçılar diye. Ne düşünsenize. Barış Manço Moğollar Avrupa'dan Türkiye'ye gelirken kaçak ehliyetle Türkiye'ye geliyorlar. Patates baskısıyla.
Oradan aldık.
Minibüs nerede?
Minibüs Belçika'da ama arabayla gittik, çocukları aldık, eşyalar falan her şey toplandık, Liège'e geldik. Fakat 9 kişiyiz.
Çok önemli.
İçimizde kimsenin ehliyeti yok.
Ha, küçük bir sorun var. Ehliyeti olan yok.
Çünkü yani Liège, Paris, Anvers arasını Barış'ın abisi Savaş'la, o Savaş'ta var ehliyet. Hatta o büyük tanker şeysi bile var onun ehliyeti. Kaptan. Neyse uzatmayayım. Biz gece oturduk, böyle tam kalpazan masaları vardır ya, böyle tepeden lamba. Savaş'ın ehliyetinin üstüne bizim Engin Yörükoğlu, onu da, o da nur içinde yatsın, onu da anlıyoruz.
Patates ehliyet, patates
Aynen patates damgası yaptık üstüne. O zaman gençliğin şeysi verdiği cüret ve zaman aşımına uğradığı için anlatıyorum yani sakın. <laughs>
İlk duyduğumda çok canım sıkılmıştı bu demiştim, sahtekarlık. Ama sonradan düşündüm. Memlekette değerli izleyenler enstrüman yokmuş, gitar yokmuş. Gitar Türkiye'ye kaçak geliyormuş. Getirmeseler miydi? Ülkeler arasındaki saçma sapan gümrük kanunları yüzünden. Onlar gelmeseydi bugün Moğolların şarkıları yoktu. Dağlar dağlar yoktu. Gül pembe yoktu belki. Belki dönence yoktu. Öyle değil mi? Ha. İşte bu nasihat heyeti hakkında böyle yapan Atatürk'ün bu yaptığını bu anlattığım bağlamlarda ele alırsanız olay yerli yerine oturur. Değerli izleyenler, çalışmalarıma destek olmanızı bekliyorum. Bu desteğinizi eksik olan ekipmanımı tamamlayabilmek ve yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarımı bastırabilmek için istiyorum. İster 100-200 lira, ister 500 lira, 1000 lira fark etmez. Gücünüze göre İMC usulü desteğinizi gönderebilirsiniz. Biz de dış çekimler için aciliyetle lazım olan ama 10.000 lira civarı olan bir yaka mikrofonu alabiliriz ve yıllarımızı vererek ortaya çıkardığımız eserlerimizi bastırabiliriz. Yayınlanmış 15 kitabımın 11 tanesinin stokları mevcut. Onları sipariş vererek de çalışmalarıma destek olabilirsiniz ve kitaplarımı okumuş olursunuz. 5'li, 8'li, 10'lu setler hazırladık. Adrese teslim, kapıdan nakit ödeme kolaylığıyla gönderiyorum. Kapıdan nakit uğraşmak istemiyorsanız önden IBAN'ıma set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben tercihinize göre ev veya iş yeri adresinize. Yurt dışından da sipariş verebiliyorsunuz. Önden Western Union'a kitapların set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşelim.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Burada kalacak ve benimle beraber çalışacaksınız. Heyettekiler Atatürk'e karşı çıkmamakla birlikte İstanbul'a geri döneceklerine dair namus sözü verdiklerini ve kalmaları halinde bu sözlerini yerine getirmemiş olacaklarını söyleyince Atatürk çözümü buldu. Haklısınız. Sizi bu durumdan kurtarmak için tek çare sizi tutuklamaktır. Şimdi emrediyorum, İstanbul'a gidemezsiniz, tutuklusunuz.